Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Ben hastaydım, kusura bakma. Instagram'da ondan bakamıyorum. Kusuruma bakmayın, çok özür diliyorum. Beni idare edersiniz. İyileştiği zaman hepinize teker teker bakacağım. Koronavirüs olmuştu. Bu 2 gündür gözümü açmışım canlarım. Hepiniz için toplu fal bir tane dedim bakayım. Size bakacağım Allah'ın izniyle. Bu gün bakalım sizin şansınıza ne çıkacak. Bismillah ya Allah. Canlarım benim, bir kişiyi bekliyorsunuz. O gelmeden bu işiniz hallolmaz. İki erkek kavga etmiş, yapışmış birbirine. Eksik olan bir şeylerden sanki bir şey dolayından dolayı iki erkek bir yapışması olmuş canım. Bu işi yarım bırakmışlar çünkü. Bir konuşma olmuş aralarından canlarım. Uğurlu bir taş evinizde bulunuyor canım. Bu taş sizin üstünüzde görünüyor. Sanki birisinden görmüşsün, kendine de aynısını yaptırma yapmışsın canım. Değişik bir taştır ve bir kişi okumuş gerçekten bu taş. Bu taş yanında oldukça nereye gidersen Allah'ın izniyle o işiniz gerçekleşecek ve olacak bir şey görüyorum. Bu taş sizdedir ama belki takıyorsun, takmıyorsun. Takarsanız nereye gidersen o işiniz olacak. Hangi kapı açarsan o size açılacak bir kapıdır. Evet. Uğurlu bir taştır çünkü. Siz bir kişiden alıyorsunuz yani. Senindir sanki sana takılı değil ya takarsın işte. Ya bir kişi sana vermiş ya yeni alacaksınız. Bir üç parça, dört parça ya baba annende, dedenden.
Evi boşaltıyorsun. Kayınvalidenizin <coughs> kaç yatak ve yorgan görüyorum. Mobilya değil. Kaç eşya gelecek yani. Artık neyse yataktır, yorgandır, yastıktır, bir şeylerdir. Mobilya da olabilir yani birisinindir. Yani başınıza karar verecek bir olay olacak. Karar verdikten sonra bir gerçekten evlenecek günü tiplen çekiyorsun canım. Boşandığın kişiyle gene evleneceksiniz canım, burada görüyorum. O yüzden dolayı Allah'ın izniyle gerçekleşir. Belki 4 ay, 5 ay geçebilir ama evleneceksin aynı kişiyle. Burada baksana 6 numara çıkmış, uğurlu numaranız. Bir de bir C harfidir, E harfidir çıkmış bir erkekten. Sanki 2-3 haftaya kadar bu erkek gelecek. Bir sanki borçlu bir dükkan açacaksınız. Bir riskli bir işe adım atıyorsunuz. Bunu dikkat edin arkadaşlar. Kısa bir yolun da var, biraz virajlı. Bir iş yer görüyorum, sanki 3 kişi bir ekmek yiyor. Yani 3 haneye bakan bir yer görüyorum. Bir kişi tek yabancı içindedir. 3 kişi kardeştir, akrabadır. Yani bir ailedir. 3 hane ayrı. Gelse o bir kişi bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bir yerden geleceksiniz yani bu telefon için. Bir heyecan var, bir kavuşmanız görüyor. Bir kavuşmanız olacak ve bir mutluluk görüyorum. Gerçekten hayırlı böyle bir kapı ve bir mutluluktur. Allah'ın izniyle bir kavuşmadır sanki. Bekliyorsunuz. Bir keçi görüyorum, ya hayır demişsin, ya böyle sadaka demişsiniz. <clears throat> Bir keseceksiniz Allah'ın izniyle, niyet etmişsiniz. Bu mutluluğun üstüne bir yani kuzu kesiyorsunuz. Böyle buradan görüyorum. Arkadaşlar boğazım çok ağrıyor, kusura bak. Bir kulaklık alıyorsunuz. Burada görüyorum. Bir kulaklığınız var gerçekten.
Sanki birisine alıyorsunuz bu hediyeyi. Çok 9 gün içinde çok önemli bir şey olacak size. Yani çok güzel bir şeydir. 9 artık 9 gündür, artık nedir? 9 vakittir, 9 saattir. Bir vade var yani burada çıkmış canım. Bu 9 vade ile artık buluşacaksın. Bir kişi düşüncelerini size anlatacak görüyorum. Fikrini alacak bir kişi diyor ne diyorsun, ne olmuş, ne alacak. Bayan bayana yani bir iki kişi birbirinize dertleşiyor ve fikrini söylüyorlar arkadaşlar. Bir ilaç gibi bir yerden bir tedavi alırsınız. Bir tedavi de görüyorum. Burada bir tedavi de oluyor. Yani iyi özel bir tedavidir. Size iyi gelecek bir bu tedavi canım. Bir geç bir kişi Nisan'dayız zaten. Sanki bir kişi geliyor ve birlikte bir iş hakkında sanki birlikte ya da bir yere gideceksiniz ya da ailesi de orada olabilir. Artık nereye gidiyorsanız ya onunla birlikte bir yere gidiyorsun. Bir süs eşyası görüyorum. Değişik bir şeydir. Dışarıdan alıyorsunuz. Ve sanki buna bir erkektir alıyor bunu. Bir de diyor ki ben bunu biliyorum. Sanki size bir şeyler söylüyor bu eşyayla. Bir kamyondur alıyor, bir taksidir alıyor. Böyle kocaman bir an. Planını yapmış bir şeydir. Bize ortalık diyor sakinleşsin. Ben yapacağım, bir hastalığı düşünüyor. Bu hastalık bitsin. Ben bunu alacağım, bunu yapacağım. Neyse artık. Bir şeylerdir artık. Bak burada da iki kişi karşı karşıya gelmiş ve oturmuş sandalyenin üstüne bir düşünüp taşınıyor. Birlikte bir evlenmek şey kararı verecekler. Yani bir kişi de arada var. Birlikte konuşuyorlar. Bir karar verecekler evlenme için. Evlilik için. Evlilik için. Böyle bir karar veriyorlar.
Birisi kolunu çekiştiriyor ve bir kişiyi görüyorum. Seni kendine doğru çekiyor ve kolunu çekiyor. Asla diyor seni bırakmayacağım, seni bırakamam. O erkek seni bırakmak istemiyor, sana yapışmış. Bir muhabbet kuşu gibi bir kuş görüyorum. Bir muhabbet kuşudur gerçekten, bir papağan gibidir, bir kafası büyük biri görüyorum. Bir bakalım. Hanenizde bir kuş var gerçek. Bak arkadaşlar, bu bir şey sayıyorsunuz sanki, böyle önünüzde bir şey koymuşsunuz ve bir şey sayıyorsunuz. Bunlar neyse artık. Bir kişi evin içinden bir şey sayıyor ama paradır sayıyor, ama nedir sayıyor. Bir saattir bununla uğraşıyor ne? Sanki alışkanlık bir hale gelmiş. Bir para, bozuk paradır nedir bir şeyler sayıyor. Elindedir, bir türlü bırakamıyor. Kendinden böyle onunla uğraş. Bir çocuk odasıdır boyaltıyorsunuz, bir mutfağınızdır boyatıyorsunuz, bir odadır boyaltıyorsunuz ama çocuk odasıdır, ama mutfaktır, ama yatak odasıdır belli değil arkadaşlar. Bir odayı boyalamayı düşünüyorsunuz canım ve yapacaksınız. Yani bir odanız görünüyor canım. Bak aldığın bir hediye var. Bu hediye bir hediye bir erkek tarafından alınmış, çok sevineceksiniz. Ve size verecek. Grup şeklinde görüyorum bir buluşma var. Gençler böyle sanki toplanmış ve o şekilde bir toplama var ve bir toplanmış da canım. Bu 15 gün içinden toplanmış bir şeyler görüyorum. İnsanlar hepsi genç tarzıdır canım. <coughs> Bak bir bakıyorsun düşündüğün kişi gerçekte çok iyi gibi. Bazı zamanlarda 10 numara davranıyor. Bir bakıyorsunuz değişiyor.
Bir baktınız lafları nereye atıyor, nereye varıyor, şaşırıyorsunuz. Diyorsun ki bu niye bunun böyle oluyor? Bir şöyledir, bir böyledir. Yani bir şey bir şeyi tutmuyor. Bir büyütüyor, bir küçültüyor, bir değişiyor bir kişide. Olay böyle kendi kendine büyüyor. Sen de tanımıyorsun sanki. O kadar değişik bir insan sahibidir yani. Diyorsun ki bir daha gelmem, bir kişi görüyorum. Gene size doğru geliyor, hep söylüyor ama hep yalan da söylüyor. Gene doğru size geliyor canım. Buradan tam böyle böyle bir ergen çağı görüyorum gençler. Bu gençler çok düşünüyorlar. Sevgilileriniz sizi çok sevmekte ve sevmiş. Bir kişi görüyorum terk etmiş ve gitmiş ama bir şey başına gelmiş, ondan terk etmiş. Geri dönecek ve seni çok seven bir kişi görüyorum, merak etmeyin. Bu kimdir? Buradan görüyorsun kocaman kocaman bir gene koştur. Sanki gelip sana bir haber verecek, bekliyorsun çoktandır. Yani haber almamışsın, haber alırsınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Rabbim sizi korusun, bize de şifa versin, size de canlarım, sizi seviyorum. Beni idare edin.